Bu Esen şarkı şimdi çünkü... çıksa Twitter'da şey yaparlar mı? Hiçbir kadın siniriniz. Saklayamazsınız kimseyi. Sadece siz <laughs> Bu linç edirtebilir ya. Şaka şaka. Kızmayın Twitter'cılar. Şaka lan şaka. Gül diye. Linç duyarsa benden. <laughs> kızmayın. Eee evet. Evet. şaka bunlar. Ne? Ekranını kırmış. Nasıl yani? Video Korkudan. atmışlar bir tane. Evet o da kulaklığı fırlatınca Gerden. ekran kırılmış. Haca, şöyle olmuş. Atıyorum özelden sana. Light editte gördüm bir tane sana güzel bir çizim yaptım şuna bakar mısın Dur bunu yayına vermeyeyim bundan bir şey çıkar Dur şundan bir şey çıkar monitörü kırdım. Oğlum monitör kırıldı. Oğlum kebodak TR. Ulan kebodak TR. Ulan kebodak tere. Senin ben ananas avradas koyu baslan. Nasıl ya? Nasıl ekran kırılabilir oğlum? Korkmuş işte. Kulaklığı Aklık fırlatmış. Şunaç Lan ben de diyorum bu galabalık ses de yayın bir taraftan açıkmış herkes aynı şeyi söylüyor duruyor. Dene, <laughs> dene, Ali ne yaptın <gülüyor> bana? <gülüyor> <gülüyor> böyle böyle kırmış kanka. Ay ne? İyi bari <laughs> ekranını kırmadın. Adam sana bir şey demedi. <laughs> Hayır uygulamalı anlatmayı tercih etti. Evet. Ya, ki bunu yemiş olmak gerçekten inanılmaz. Oy. Kanka dört yıldır ya, bu komik yazıyorsun. mi? Bu komik. Ano oğlum ne bilir seni böyle bir şey atacağını. 4 yıldır yayın yapıyorsun <laughs> diyor bir de. Print, linkleri açılmaz. Lan ben bakmadım bile oğlum sen bana attın ya. <laughs> Güvenlik ya. Bu adam sana güvenerek attı haberin olsun ya. Lan bir de var ya şeyleri Hayır, falan var. kabul ettim yani. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Salak! Amatörceydi, amatörceydi Kemal kabul et. <laughs> oğlum yapma ya arkadaşlar. Oğlum akademinin önüne niye şöyle şeyler yaptın? <laughs> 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 Bunları yapmayalım diye bence <laughs> bunlara <buyduramamayacağım>. bana <laughs> Soner Çünkü... abi ekranı kırmış Nasılsın öyle. Nasılsın abi iyiyim ya. Kulaklığını Bunun Tam... Evet. Bayağı güzel çalışıyoruz. Periştahımız çok mutluyuz. İyi gidiyor her şey. Hani bir daha da sezon 3'ü açanın tam... Ya ne gerek var böyle bu kadar çalışmaya, işe, bu kadar yüke, bu kadar emeğe dedik ama güzel gidiyor her şey. Mutluyuz. Güzel bir sezon bizi bekliyor ama... Testler nasıl abi? Harika mı? ...şeyleri ya valla süper gidiyor. O kadar eğleniyoruz ki... Böyle tam böyle bir şeyler oldu sanıyorsun. Tak <laughs> bak çıkıyor falan ama işte bu işin de zorluğu bu bir daha soru açarsam mı? Atma. Atma şunu. Atma! Bağırma sen hareket! Bağırmayı sürüyor. Vuracaksanız da kardeşime vurun evet. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol! Oğlum bu Enes Batur zamanında oynuyordu. Bu onun şeyi mi lan böyle? Üç boyutlusu gibi bir şey mi? Hep biriyiz. Hep aynen. Ece yok, Ece, Ece yok! Annenin boyutlusu. Hangi oyun bu? Ya? Yok bir şey ha! Sus! Bağırma! Bağırma ya! Al işte gene attı kendini yere. bekle. Bu el bana karışma. Birader bir bildiğim var. Son 30. Bomba kırarken ucunu. At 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 at. at, at, at. <laughs> Çıktı. Aşkım evet, bak, ne yapıyorsun? Aşkım gel. Mide bak, bak, bak. oynayalım Aferin mı? Geçeşir. Ben sana gideceğim ha. Yani. Buna yapacak bir şey Gelen yok yani. Nereye lan? Nereye? Oturun lan oturtunuz cebde. Oğlum durun durun kod atacağız kod. Çekiliş yapacağız. Oy, çekiliş var, çekiliş. Çekiliş var, çekiliş. 24 saat yayın var. Söz söz. 24 saat yayın sözü. Havuz havuz sözü, havuzlu yayın sözü, ördek sözü, ördek. Kazanamadığın her oyuna bir tane şaplak. Hopa. <laughs> ne oluyor lan? <laughs> ne <Lan gülüyor> <da> oluyor? Sabi. Ne ki? Sabi nereye gidiyoruz oğlum? Lan nasıl nasıl durduracağım? Böyle bir şey mi var ya? Lan gir içine gir içine giremiyor musun? Girilmiyor girilmiyor. Ben bilmiyordum ki öyle bir şey olduğunu. Yanlışlıkla mı tutuyor? Ha ben de. tamam tamam. Özgür tamam, ben, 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 ben ve Çaça. Çaça ha. Emre'den de emin değilim ama çok da şüpheli gibi. Tamam. Teşekkür ederiz. Özgür ol. Allah'ım ben. <laughs> Emre diyorum. Kalbim <laughs> yaralı. <laughs> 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 E. Eray yazdı bak şey. Nerede lan o Neden banlar? Eğitbon alımı var mı? He <laughs> var var. Al var. A A var. Yine dalga geçti. Eray sen bu adamı niye delirtiyorsun amına koyayım? <laughs> adamı çıldırttın yemin ediyorum ya. <gülüyor> Siktir <gülüyor> git EDRP'de oyna. Ne işin var lan burada? <gülüyor> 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 Yürü git EDRP'de oyna. Artısa bak. Oğlum şimdi Twitter'dan engelle Twitter'dan. Geçen gene bir gireyim dedim ki... Twitter'dan engelletiyordum seni ha. bilmiyorum ya. Seni dur yayından sonra toplantı yapalım be. Ha öyle mi? <gülüyor> tamam <gülüyor> ben <gülüyor> tamam peki Peki Tamam mı? tamam Ben daha bak seni var ya daha ne bir ünlüye <laughs> ne bir siyasetçiye herhangi birine bir daha engelletirsem bak seni Tamam özür dilerim kanka Yoo ben tamam. anladım ben arkadaşlığı dostluğu <gülüyor> da <gülüyor> anladım Tamam eyvallah kanka yap Vallahi yap <laughs> Neyi aldın? biliyoruz çeviriyoruz oh. <laughs> Geçen gün yardırmışsın gene <laughs> Ya ne ya, arada dinleniyoruz falan <laughs> Artık yeter bu dramalardan sıkılmadınız mı? <gülüyor> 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 Böyle gölgesi gibi adamın. Neyse. Hay ben de atlayayım. Ya böyle bana atladı diye bir de Cem'in kedisi. Yemin ediyorum. Lan evde takılırken arkamdan böyle Öyle durduk yere atladı bana da lan. Hiçbir şey yok ha. Ama Çok tatlı. Çok tatlı. Arada bakla tutuyor da gene o. <laughs> çok iyi kedi. <laughs> böyle gelin gitti lan. Kimi binlerce, kimi milyonlarca lira kaptıran mağdurlar nasıl dolandırıldıklarını bir bir anlattı. Çok fazla para kazanılıyor, nereden dönüyor bu para dedim. Benim paranmış o dönem para. O para benim paranmış. Şimdi anladım. Kolay yoldan para kazanmak istediler, hayatları mahvoldu. Mağdurlar arasında milyonlarca lira kaptıran dahi bulunuyor. Benim paramı yiyor bunlar. Ben koyuyorum onlar alıyor. Mağdurlar herkesi uyarıyor. Bana yardımcı olun, ne olur ya. Bir yatırım tavsiyesi yok mu ya? Adam gibi bir şey ya. Yok mu ya? Açtı ağzını, açtı ağzını. Geliyorlar, bana yardım. Ne no olur, ne no olur. No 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 olur. olur, bela, bela, bela. Oo, ağzına soktuk mermi. Sırları. Lan Sırları. nerede, ne nerede? Şe ne şey Baba, yardım edin. Abi, yardım edin. Lan, ne nerede? Yardım edin, baksanıza bir. Ya... Yardım et, Lan baba, köpek yardım. var, iki köpek var. Yardım, et diyorum sana, yardım et ya. Lan harpona gel, harpona gel. Ne yavaş, Benim artık yeni bir nickname buldum kendime. Bu şey yazıyor toksin savar. <laughs> <Biliyor musun>? <gülüyor> <gülüyor> <Ha şöyle. gülüyor> ya oğlum sıçı atmayın <laughs> <laughs> Artık sıçı değil. Tugan, artık... Tuğkan abi de Tuğkan abi de sana kızsın o zaman. Bana Hayır da... sıçı değil artık. Dododot. Bu mizajlar şimdi... dododot. Bu saatten sonra. Sıçı herkes öğrendi. Bu saatten sonra yapılmaz sıçı. Büyük do, meme oldu. Herkes kullandı bir meme. Dododot. Efendim. Dododot. Dododot. Dododot değil. Dododot. Böyle. Dododot. Dododot. Biz kendi aramızda anlayacağız anladın mı? Zor değil. Dododot. Bu kadar. Onun da bir meme en başından öyle yaptılar. Dododot. Bilemeyiz 200 liraya terlik mi olur akü demişsin. Giydiğim terlik bu zaten. Bu bu. Bile diyorsun diyor. Verecek olsam bunu giymem. <laughs> Tuvalet Bakın terli diyorsunuz buna nasıl ya? Bir tane <laughs> çek bakalım. Hayır hayır yok yok öldü zaten. Ben ben ha o da patlar o. Oğlum Bilal! <laughs> Demeyiz yetmez. Bilal! etmez. Bilal. Tam polo tarafı wipe dosana. Bilal! Bak. O adam da manyak Çok ya. ses çıkardı. Ah. Vuracağım. Dur. Vuracağım oğlum ya. Şimdi altı okay olunca A, bir dakika bak hesap yapıyorum. Manam doluyor. altı olsam şurada 2 milyon kesip 100 mana olur bence. Tam de yok. hiç anlamıyorum ben ya. BBL'in yeni bir üyesi var. Ya sen hangi oyundan arıyorsun evet. Abi abi. sen <laughs> Ben demedim <gülüyor> ya. Bebeğizayı <laughs> karıştırıyorsunuz. Aa. Ya ne yapsam üstüme geliyorlar ya. Ben de Sude <laughs> sandım. Aaa Beyza mı konuştu? Aynı Sude zannettim. Evet. Yuu. <laughs> Oha ne kadar aynı konuştunuz. Yaklaşık <laughs> 12 oyun geçiyorduk da hocam. Hocam tamam ben ya, evet. hocam. Ya tamam ya. ne demek lan bu Toplantıları oldu çiçek duramıyoruz. Kalan son oyun. Zaten ya. Bu, Eyle, mi? gel, kraliçe yazayım. Bak! Saygı <laughs> ba, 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 yok, adam Bak. Bababa, can abi. EEEE! Ne oldu? Ne şey işte. Kar Hayır, karınca varmış. Ya var bu var ya. Onun karınca olduğu nasıl anladın? Kanka yürüdü amk yüzme hesabı. Ağzını yemeye çalıştı. Eee. Ne yapayım? Evet. Hayır oğlum böyle buralara falan tutunmaya çalıştı. Anladın mı can abi? bir <laughs> Yuttun mu? Yuttun mu? Yuttun da oldu. Ya bir tık yuttum eee. ya. Başta anlıyorum orada. Ondan sonra eee. fark edip diye atıyorum. Bak klavyemi de yeni taktım ha. Yemin ediyorum daha şeyleri. <gülüyor> <gülüyor> CTRL'si bozuldu klavyemin. Shift'i, CTRL'si. Küçük geniş karınca. Oğlum. Bir Kemal. Size Tadınca bir şey itiraf ya. edeceğim. Protein, protein size şu an tıra. bir şey itiraf edeceğim. Benim o yayının devamında midem çok kötü bulanıyordu, hafif de ateşim çıktı. Ee, ben hiç çaktırmadım ama o yayın. Sonra devam ettim, roket oynadım, biraz da unuttum falan böyle. Ondan sonra bir araştırdım ettim, asidik şeyden dolayı o asitli mi bir şeyle oluyormuş karıncalar. Ondan dolayı. Böyle... Aynen aynen abartma. Yani karıncayla ile yani. bayıl istersen. Ne oluyor mu? Karıncalar bizim... ağzından yani kolay at... kese ölmek için asit üretir. At evet atıyor, atıyor, atıyor. onun şeyi varmış oğlum karıncanın ağzını böyle asit üretiyorlarmış. Kim diyor karınca mı diyor amına koyayım bunu? Nerede? He diyor? karınca gitmiş bir profesör anlatmış her ay. Oğlum araştırmışlar işte ya. Karınca çiftliğimiz yani. mi bizim <laughs> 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 Amına mı döktüm hep? Üstünde bir sürü karınca. Biz ben Allah aşkına pause alın. Gereksiz o anda bugün böyle gibi. ziyat olarak gözükte <laughs> olabilir de deli gibi midem yani. Çekilen 10 kurdu, kurdu sağlayabilirim şey ben. Kandırıyorlar mı ben böyle? Yok asizlik bilmem ne tarafı var. Aa evet lan Seni falan. Dur bakayım. Bak onlar karınca yer mi bak. Harattın ha? <laughs> 2021 yazıyor. Kemal. Ne? Oğlum Doğancan sürekli çekirge yiyor, un kurdu yiyor bir şey olmuyor çocuğa. Sahuru bununla mı birazcık... yapıyorsun? <laughs> <laughs> Doğancan bir <laughs> gün kütüğe ya. Bun baya çekirge... Lan. Yüzü var zaten çekirgen sıra <laughs> bu <laughs> Ne bileyim yiyecek mi? Nasıl, nasıl, nasıl yiyeceksin varsa. sana bakar yeniyor? Abi şöyle. Hayır. Ayy! Hayır! Ayy! Ayy! Ya bir de. Ya yani bir de... seriyer. Mafik adam böcek yedi gördün Allah Allah. Adam böcek yedi. Bö, ben, hala soğuk terliyorum kanka. Soğuk terliyorum. O böcekleri gördüm. Ben, hala titriyorum aklıma geldi da, işte kanka. Benim evime uçan böcek girince <laughs> evden çıkıyorum. Yeter. Seçe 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 seçe. Ya o karınca yiyen diyorlar artık. Götünü başına ayrı oynatma koçu. O böyle biz öyle sevmeyiz. Erkek adam dediğim kötü başı ayrı oynamak. Bak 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 bak. Bak bak bak, hareketlere bak. Zonguldağa gelsen dayak yersin ha. Ben oyunu Böyle Kahvede yapsan şu hareketleri kafanın staka ayarsın ha. Ha ne oldu bak işte. İşte Kütahya'ya gelirsen sonun. Çıkardı. Sen merak çok mu var diyor. Lan öylesin tabii baksana ya. bir beyinde iki tane adam olur. Ne işin var senin burada? Çık git ya hayat Senin siktir git tam. Bu vücut benim ya. Oğlum sen ne yapıyorsun Cem ya? Bu adam kafayı <laughs> yedi ha. Ne yapıyorum ben ya? ya. Böyle bunu sütür abi. Lan? Kendi bile çalışıyormuş Ha. Bırak yani dinle. ben yapacağım. Yürü git Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya Allah Allah. Cem ben yazıyor da bayındır mı yazıyor? Ben adam bayındır diye zaten ben de Cem siktir git buradan. Gitmeyeceksin de benimle aynı koltuk paylaşmayı öğreneceğin neyi öğrenmiyorsun? Ben sana buradan bütün yorumunu bulurum yani. Ya bir yürü git cahili. Konuşuyor boş boş. Çet siz benim yanımda mısınız lan? Ne senin yanında ayaklar? Kimi seviyorsunuz lan ben miyim? Öte arkaya şu kimi şak Şakma elini, ters takalım. Ya beni kötüleme oğlum yayında manyak mısın <laughs> Tamam tamam şaka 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 tamam tamam. Kabul et Unutma işte ya. Oy şunu al ya bir kabuk al bunu yemek bulucu. Ya anne ya. Allah pelandı vermesin bu... altıma sıçtım. Ananı satayım neye kaç? Dis kimde doğru Kemalcan parlak geliyor efendim. Göt <laughs> Gül! girmeye geliyor. Hayır, dur oğlum şey oğlum. Hayır, iyi ki ki bak. Ha, özür evet. diliyoruz, özür diliyoruz. tamam. açtığım İslamin. gibi duyduğum şeye bakar mısın Pardon, ya? Pardon, mikrofon geliyor. Herkes açıyor mu onu? He, <laughs> yarısı S, yarısı P. Sucuk peynir. Ne konuşuyorsun? Satranç mı oynuyoruz burada? Bulmaca mı? Sudoku mu oynuyorsun ya? Adam gibi de senin ne istediğini. Yarısı S, yarısı P. Affedersin. Arkan var içeri. Geldim Isandra, gir ama. Artık abi, yeter. Niye normaldin? Nasıl normal olabilirim? Nasıl normal olabilirim? Uyusun e abi şey üsün ne ne, ama içine ne içine içeceğim içeceğim. Tıpış tıpış üsün <laughs> ne <gülüyor> ne <gülüyor> Uyusun daha büyüsün. Ne ni de baş da Ne, tıpı tıpı ne adam adam miydi, o adam böyle miydi ya? O adam böyle miydi amına koyayım ya? Yayın aksı. Ne ni yayın aksı. Ne ni ne ni ne Oğlum anne olsun. Ne ne. Beni delirttiniz ulan! Arkadaşlar ben hep buradaydım. Siz beni daha yeni gördünüz. Beni daha şimdi gördünüz. Buradan memleket halkına, vatanıma, milletime, vatandaşıma, vatandaşıma sesleri yürüyün. Kardeşlerim, dostlarım, hepiniz kendinizi iyi teyleyin. Hastalanmayın, el alemi, gedik dudağından, yanağından, bir yerinden öpmeyin. Büyüklerinizin eliniz saygın olacağım diyene öpmeyin. Öleceğiz en sonunda. Dışarı çıkamaya yoruyun. Aratlarla görüşmeye yoruyun. Sokaklarda basket e yoruyun. Çor çocuk, herkes evde sıkıldı. Psikolojiklerimiz bozuldu. Değerli reciyiz. İnsanlar çelik çomak biz büyük çocuklara yakat top oynaradık, Saklambaç oyunu Şimdi iki artı bir evin içinde saklambaç oynayamıyor çocuklarımız. Çıldıracak ilk kez. Çocukların gelişimi durdu. Yaşlılar evde sıkıldı kaldı. Hayat kısaldı. Korona da niye sıkıntılar oluyor? Çıldırdık. Maskeyinizi takın yüzünüze her tarafınıza. Kulun yanınızı çalın her tarafa. Abdestinizi alın, temizleyin, yunun, yıkarın. İnsanlarla bir buçuk iki metreden durman. Ya macerak lütfen ya. Artık bu yasaklar helen her şeyi bir biti versin dayı. Hemen çıkalım. İkkat alalım her taraftan. Yani. mı? Gezeleyelim, kafeteryalara gidelim, çay kahve alalım, atalım, kavimelere <laughs> <laughs> gidelim, sinema Ay, filmlerine şey, gidelim. Bir sürü film çıktı. Herkes Avrupa'da izliyor. Biz izleyelim hala <laughs> filmleri. Hep siteli şeylerden mi izleyelim yani? Terbiyesizlik mi yapalım? Bunu mu istiyorsunuz? Yapmam dayı. İyi oldu seslendiğin. oğlum şu ekipte bir tane yemin ediyorum Rus <laughs> hani aklı yerinde bir adam kalmadı ya. Bir adam kalmadı ama klep. Ben kaldım kardeş ben kaldım. Ya en akıllımız sensin biz demişiz Cyber öyle söyleyeyim yani sana. Ne alakası var?